Evet arkadaşlar, bir iPhone kutu açılışı daha. iPhone 16 Pro Max 512 GB. Batum'dan geldi. Daha sıfır. Yeni elimize ulaştı. Hatta üzerinde tekstilisi de üzerinde. Şöyle yaklaştı Burcu'm, açalım. Özel bıçağımız karan. Bunu böyle yavaş açıyorlar ya, yavaş değil. Şöyle açacaksın kardeşim. <laughs> Hop. Oo, kablo düzeni güzel ha, bak uzatmışlar kabloyu. Kablosu uzun. Şöyle de yaklaş kardeşim. Bak şimdi bak. <laughs> Böyle açacaksın. Evet, şöyle gösterelim arkadaşlar. Elimizde de zaten bir tane 14, 15 ve 16 oldu. Bu şekilde. Evet, bunu da açalım. Yeter. Kes tamam.